Çetin bir hesaplaşma, yüzleşme sürecine giriyoruz. iki bin yirmi üç bir yol ayrımı bu ülke için. Altını çizelim. Sıkışmış, perişan olmuş, zırıl zırıl ağlayan P K K terör örgütü için bir tek çıkış yolu Erdoğan'ın devrilmesi. FETÖ için de aynı. Tek çıkış yolları var. Erdoğan'ı devirebilirlerse rahat bir nefes alacaklar. Çünkü bu C H P sınırımızda bir P K K P Y D terör devleti kurulmasından rahatsız değil bizzat deklare ediyor zaten. Amerika'da ısrarla ve inatla Suriye'nin kuzeyinde, yani sınırımızda bir P K K devleti kurmak istiyor. Israrla. Bütün kavga dövüşün sebebi bu. FETÖ'ye gelince onlar için de son şans. Kemal Bey amcaları gelecek. Bütün K Y K'lıları affedecek. Bütün FETÖ'cüleri affedecek ve onları görevlerine geri getirecek. Ateşle oynuyorlar. Bu ülkenin geleceğiyle oynuyorlar. Kimsenin de eli armut toplamıyor. Onu da söyleyelim. Sonra başaramazlarsa, başaramazlayacak, başaramayacaklar da Allah'ın izniyle. Başaramayacaklar. Bak söyleyeyim. O zaman oturup kara kara dövünürsünüz. Yok mu adam gibi bir projeniz çıksanız da? beş trilyon dolar varmış dünyada, İngiltere'de. Fon varmış, beş trilyon dolarlık fon. Bu fon temizmiş. Dün akşam C N N'deki programda konuştuk. O fonda tek, tek sent temiz para yok. Yeniden Türkiye'yi sıcak para ekonomisine getirecekler. Bakın, üç cümleyle özetleyeyim. Bugün üç Kasım iki bin yirmi iki. Bundan tam yirmi yıl önce Türkiye sandık başındaydı. Tam yirmi yıl önce. Ben de orada oy kullanırken muhabirdim. iki bin ikide Erdoğan tek başına iktidar oldu bu ülkede. Süreci biliyorsunuz. Önce o başbakan olamadı, sonra siyasi yasaklıydı, kaldırıldı vesaire, o ayrı. Uzunca bir süre Türkiye sıcak para ekonomisiyle yürüdü. Bir yerde bunun bizi duvara toslatacağını biliyordu Erdoğan. Ama üretim ekonomisine geçilebilmesi için, alabilirsiniz bunu. Üretim ekonomisine geçebilmek için bir altyapıya ihtiyacınız vardı.
Ağır altyapı sorunları ki burada anlattım. Türkiye'nin ağır altyapı sorunları vardı. Felaket, hiçbir şeyiniz yok. Yolunuz yok. Zıplıyorlar şimdi. Yoktu, yoktu. Ey gençler! Bu ülkenin yolu yokmuş diye karikatürize ediyorlar. Dalga geçiyorlar ve sizi inandırıyorlar. Yahu yoktu, bir şerit gidiş, bir şerit geliş vardı. Babalarınıza sorun, dedelerinize sorun. Havaalanı yoktu, liman yoktu, o yoktu, bu yoktu, yok oğlu yoktu. Şimdi hiçbir altyapınız yok. Teknik altyapınız yok, fiziki altyapınız yok. Bunların hepsini yaptınız. Günün sonunda iki bin yirmi ikiye geldiğinde siz artık çatır çatır ihraç eden, üretip ihraç eden bir ülke oldunuz. yirmi üç nokta bir milyar dolar Ekim ayı ihracat rekoru. Bir önceki yılın Ekim ayında yüzde üç daha fazla ihracat artışı. Ve tüm zamanların, tüm zamanların en büyük ihracatı Ekim ayında gerçekleşmiş. Bu yılın Ocak ayı ile Ekim ayı arasında iki yüz on milyar dolarlık ihracat yapmışız. on ayda. yüzde on beş ihracatta artış olmuş. Artık ülke üretmeye başlamış. Üretip satmaya. Üretiyoruz. Kim üretiyor? AK Partili iş adamları mı? Yok ya. C H P'lisi, M H P'lisi, D S P'lisi, İYİ Partilisi, sanayici, iş adamı, tekstilci, çiftçi, ormancı, tarımcı, herkes üretiyor ve ihraç ediyorsunuz. Sağcısı, solcusu, inananı, inanmayanı, Alevisi, Sünnisi, ateisti, dindarı, herkes üretiyor bu ülkede. Ve ihraç ediyor. Şimdi diyor ki Kemal Bey, ihra-, üretim var, ihracat var, faiz de düşük, olmaz diyor. Böyle bir ekonomi modeli olmaz. Ülke ne halde? Bak diyor, dolar on sekiz lira. Sen ne yapacaksın Kemal Bey? İngiltere'de diyor beş trilyon dolar var. Fonlar var. Temiz fonlar. Bu fonları Türkiye'ye getireceğim. Niye gelsin? Faizi yükseltirsen gelir. Gecelik repo faizleri vesaire. Gençler bilmez. Ama doksanlı yılları, iki binli yılların başına kadar bu ülkede yaşayanlar bilir. Paradan para kazanacak. Ülkede bir para bolluğu olacak. Göstermelik bir, göstermelik bir refah.
Dolar ucuzlasın, beş lira olsun. Dolar beş lira olduğu zaman işte üretim duruyor. on sekizde olmasın, ayrı mevzu. Ama dolar on sekiz olur ama alım gücünü yükseltesin, yükseltesin, yükseltesin. Dolar umurunuzda olmaz sizin. İstersen beş lira olsun, on lira olsun, yüz lira olsun. Ama bir süreç, zorlu bir süreç. Siz faiz indirme, indiriyorsunuz. İnatla faiz indiriyorsunuz. Rahatsız oluyorlar. Amerikan Senatosu'ndan senatörler çıktılar, bir açıklama yayınladılar. Dün söylemiştim. Bu faiz artışlarını behemhal durdurun. Resesyon geliyor. Amerika açısından sıkıntı. Birleşmiş Milletler faiz artırımını durdurun. Uluslararası para çevreleri faiz artışını durdurun. Biz durdurduk. Aşağı doğru indiriyoruz. Kıyamet kopuyor. Kemal Bey'in derdi şu. Sıcak para ekonomisine Babacan'ın fikri çünkü. Diyor altı ayda hallederim ben işi. Neyi halledeceksin? İşte gideceksin I M F'den borç alacaksın. Faizi arttırıp o paraları Türkiye'ye getireceksin. Sadece bir avuç insan paradan para kazanacak. Bütün derdim bu. Bir sene, bir sene idare edersiniz. Ama bu ülke son yirmi yılda artı geçmiş seksen yılda ufak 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 işte getirdiği bütün birikimlerini bir gecede heba edersiniz. Tezgahı görüyorsunuz değil mi?